Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Bilmem, bu ülkeyi batırdı.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Elini öperdim abi, bir şey sormazdım.
Niçin elini öperdiniz?
Çok sevdiğim için.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız, ne iletirdiniz?
İlk soracağım şey, soracağım da değil aslında şikayetimiz, ülkenin şikayeti. İlk şey eğitim ve adalet. Ekonomi bozuk doğru, insanlar mağdur doğru ama eğitimin, ekonominin olmadığı bir yerde ekonomiyi zaten asla düzeltemezsin. Önce o yüzden eğitim ve adalet isterdim. Ancak Erdoğan bu ülkenin değerlerine, bu ülkenin cumhuriyet değerlerine maalesef dinamit koydu. Yani dinamit koydu. Ben herhangi bir bilgiye sahip olduğuna da inanmıyorum. Ekonomistim dedi, NAS dedi, dediği NAS'tan faizleri indireceğim dedi. Şimdi faizler yukarıya gidiyor. Mazot benzin seçim sonrasında %80 yukarı geldi. Velhasılı kelam daha da kötüye gideceğiz. Ben TÜİK'in zaten enflasyon verilerine asla inanmıyorum. Sayıştay raporları meclise inmiyor. Bütçenin açık, ne kadar açık olduğuna inanmıyorum. Ben bir birey olarak, ben bu ülkenin vatandaşı olarak bunları bilmek benim doğal hakkım. Ama dediğim gibi hak, hukuk, adalet bu tür şeyler olmadığı zaman biz bunları bilemiyoruz. Gerçek değerleri bilemiyoruz. Nerede olduğumuzu bilemiyoruz. O yüzden bu ülkeye yazık oluyor. Celal Şengör'ün son sözünü söyleyip bitireceğim. Celal Şengör son sözünde dedi ki, biz dedi sizin cehaletiniz yüzünden özgürlüğümüzü, kişiliğimizi, hayatımızı yaşayamıyoruz. Bu haksızlık dedi.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Ne sorardım? Bir sorum olurdu. Eşim de demin sordu. Derdim ki bu yaptığınız hizmetleri niçin yapıyorsunuz? Benim için bunun tek bir cevabı vardır. O cevabı verirse yani o zaman ben de cevabımı almış olurum.
Bu yaptığınız hizmetleri niçin yapıyorsunuz?
Niçin yapıyorsunuz?
Hükümet olduğu için, vatandaşa hizmet etmekle görevli olduğu için ben bunun cevabını verebilirim sizlere.
Yok, Cumhurbaşkanı yok, öyle bir cevap değil ama bu.
Zorunluluk bunlar.
Yani tabii ki Cumhurbaşkanı'nın üzerine düşen vazifeden dolayı öyle bir cevap sizin vermeniz normal. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği cevap Allah rızası. Yani bunu beklerim cevap olarak.
Allah rızası.
Evet. Çünkü yapılan her şeyin Allah rızası için olması lazım. Yani onun üstünde olduğu takdirde diğerleri otomatikmen zaten geliyor sizin verdiğiniz cevaplar. İnşallah öyledir, bilmiyorum. Bu cevabı almak isterdim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Ülkenin gidişatından kendisi memnun mu acaba? Bunu sorardım.
Pekala. Siz ne sorardınız beyefendi?
Ben vallahi bu son zamları ben koyu Erdoğancıyım ama şu son zamları onları sorardım. Bir de kemer sıkmayı aşağıdan yukarı değil yukarıdan aşağıya. Yani oradan doğru başlamak daha iyidir diye. Yani ben bir de aşırı koyu Erdoğancıyım ama yine de kemer sıkma yukarılarda çok daha beter.
Yani ne demek yukarılarda?
Bizden sonra bu belediye olsun, bakanlıklar, yani resmi kurumlarda.
Öyle şuna cevap şu şekilde verebiliyorum. İtibardan tasarruf olmaz diyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ne alakası var? Geçen bir tanesi ben TikTok'ta gördüm. Çok da güzel bir fikir. Arabayı devlet vermiş. Bir ay boyunca bütün mazot, benzini kim kullanıyorsa, bakansa bakan, belediye başkanıysa bakan, onlar ceplerinden kullansınlar. Bak bakalım öyle gezebiliyorlar mı o zaman?
Çok koyu AK Partiliyim ama gelen zamlardan şikayetçiyim dediniz.
Evet.
Aşırı, veya anormal.
Önümüzde belediye seçimleri var ya da yarın bir seçim olsa gelen zamlar oy kullanmanızı etkiler mi?
Şimdi etkileyecek ama bana da birileri ikna etmesi lazım. Yani rakip takımlar bir ikna edecek beni. Hani gel bak biz daha iyi oynayacağız. Biz bunu ikna etsinler bize. Yeter ki ikna etsinler. Yani koyu Erdoğancıyım değil de partizancı değilim. Ben için devletime, ülkeme bir tuğla birisi kim koyuyorsa benim için odur. Şu an Erdoğancıyım ama yarın değişirim. Hani kör kütük ne Erdoğancıyım ne CHP'liyim. Benim için vatanıma, milletime kim ne bir tuğla fazla koyuyorsa ben ondan tarafayım. Bakıyorum şey iyiydi ama şu zamlar biraz çok aşırı oldu. Yani paranın değeri iyice gitti. Paranın değeri bayağı bir eksildi. Ben Avrupa'da yaşıyorum.
Nereden geldiniz?
Almanya'da.
Hoş geldiniz.
Yok da artık buradayım.
Ha, buraya yerleştiniz.
Yerleştim de artık he. Ama bayağı fark ediyor öncekilere göre şimdi. Yani şu dengeyi bir sağlayabilirsek aslında bir şey de kalmayacak ama bu biraz da zor olacak.
Ne kadar önce Almanya'dan buraya geldiniz?
Daha yeni, yani bu son izine diye geldim, daha dönmeyeceğim.
Peki geldiniz. Türkiye ve Almanya'yı bir eleştirseniz nasıl bir kıyaslama yaparak eleştiride bulunursunuz?
O son zamanlar orada hoşuma gitmiyordu. O yüzden zaten artık bir farkı kalmadı. O zaman dedim vatanımda durayım. Yani orasında oranın şartlarına göre orası da ağırlaştı. Bayağı ağırlaştı. Eğer bir orada da işin mesleğin resmi olarak yoksa orada da ne bileyim böyle yolda gezen, hani boşta gezenler gibi birisin.
Teşekkür ediyoruz.
Şunu da söylemen lazım abi.
Rica ederiz, ne demek.
Şimdi Almanya'dan geldin ya.
Ben söylerim abi.
Bir dakika, bir dakika.
Sen kendi fikrini bak buraya söyle.
Yok.
He.
Ben kötü bir şey demeyeceğim.
Ha.
Almanya teknoloji yaparken zamanında sen ne yaptın bu ülkede?
Evet işte bravo abim benim.
Geçmişte diyorum. Bu iktidara demiyorum ben.
Teşekkür. Evet.
Ondan öncekiler ne yaptılar?
Hep beraber soralım. Ne güzel soru. Güzel soru sordun işte.
Değil mi abi?
Aynen abim.
Ne yaptılar? Tayyip Erdoğan'dan öncekiler bu ülkeye ne yaptı?
Ben koyu
Almanya teknoloji yaparken, araba üretirken buradakiler ne yaptı? Milletin türbanıyla uğraştı, başörtüsüyle uğraştı.
İnşallah. İnşallah bundan sonra olacak. İnşallah. Yani artık keşke olmuyor.
Bunların bu adam bu ülkeye var ya öyle bir yatırım yaptı ki onun biraz sıkıntısını yaşıyoruz.
Yani dönemiyoruz geriye. Yaşıyoruz yani.
Ama Allah izin verirse bundan kurtulacağız yani. Bu adam yapacak.
İnşallah, inşallah.
Yine yaparsa bu adam yapacak.
Ama tamam bak. Bak canım benim. Ben senden belki daha kötü Erdoğancıyım. Diyorum sadece ama eleştirmek de güzeldir. Hani yanlışa yanlış diyelim. Onlar hissetmeyebilir belki.
Tamam, ben de pahalılığı zaten ben de şey yapıyorum.
He. Aynen. Biz de onu söylüyoruz sadece.
Pahalılığı yapıyorum. Ama şu ülkeye yaptığı yatırımı bu zamana kadar hiçbirisi yapmadı abi be.
Tabii yapmadı. O yüzden zaten 20 yıldır seçiliyor. O yüzden.
Çalışıyor, hizmeti var adamın yani.
Tabii ki.
Ha, pahalılıktan ben de şikayet.
Herhalde canım. Yani var biraz fazla oldu.
Aynen, aynen.
Birden bir aniden oldu.
Haklısın, o konuda haklısın.
Biraz fazla oldu.
Ama evet.
Onu da işte bizi de duymalarını istiyorum ki bunlar da bize vesile oluyorlar. Yani bunu ister yanlış anlasınlar, ister doğru anlasınlar ama insanların şeyi bu, şikayeti bu.
Aynen. Yok, zaten AK Parti'ye oy verenler de bu konudan biraz rahatsız.
Tabii ki.
Pahalılıktan.
Bizde alakası yok abicim.
Rahatsız abi.
Belediyeler resmi kurumlar. İsrafı bırakacaklar. En çok israf onlarda var. Bizim ne israfımız olur? En kötü ihtimal ayda 3 kere ailemle restoranta giderim. Yani israfım o olur.
Aynen abi. Zaten olanlar abi bütün insanlar oluyor.
Ama onlar devlet veriyor diye oluyor.
Herkes oluyor yani. Olanlar herkes oluyor.
Yani onlar devlet veriyor diye nasıl olsa devletin veyahut da devlet ödüyor diye israfı onlar yapıyorlar. Ben çok rica ediyorum Cumhurbaşkanımdan o kemer kısmayı oradan başlasın.
Ben size dedim ya ama itibardan tasarruf olmaz.
Olur ha, olur, olur. Olur. Tabii ki o niye olmasın ya? Ben param olmadı mı itibarım olsa ne olur ya? Paran olacak ki önce. Önce sen devlet güçlü olacak ki ben güçlü olayım. Önce onlar sıksın.
Bir de ülkeden faiz kalkmalı mı kalkmamalı mı?
Ben size sorayım.
O çok zor be abi be.
<laughs> Ay abim.
Çok zor. Ben de isterim kalksın.
Hayır zoru boş ver. Allah öyle emrediyor, kalksın.
Tabii ki, tabii ki.
Ne oldu Nas suresine?
Kalksın. Kalksın.
Ben soruyorum.
Kalksın.
Kalksın abi.
Sıfır değil kalksın.
Kalksın abim, doğru diyorsun.
Ay abim sen de. Teyzem, karşınızda Cumhurbaşkanı Erdoğan olsa ona ne sorardın?
Yo, doğru diyorsun abi. Bitti.
Onu Allah başımızdan eksik etmesin.
Ne sorardın ona?
Ne sonra ucuzlasın bir yer, her yer.
Bu emekli maaşını fazla biraz daha fazla ister o. Bununkine zam yapmadı.
Emekli alıyor muyuz?
Alıyorum.
Ne olacak emekli maaşı? Gözünüz aydın, %25 zam geldi.
Bize yetiyor. Allah Cumhurbaşkanımızı eksik
Ya bunun evi köyü falan var da tabii olmayan.
Var mı ev köy?
var.
Olmayan ne yapsın?
Olmayan da vallahi o hani diyor ya.
Allah onlara da kolaylık versin Cenab-ı Allah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardın?
Ne soracağım kızım? İyiliğini, sağlığını. Teşekkür ederdim, bir şey etmezdim. Ne Ne bileyim Allah tuttuğumuz için zar, sevdiğimiz için.
Niçin teşekkür ederdin? Genelde soruyorum, zamları sorardım diyorlar vatandaş.
Ha tabii zamlar pahalı gidiyor, doğrusun da. Ne
Markete, kasaba, manava gidiyor muyuz?
ki ben gitmiyorum da çocuklar gidiyor.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Mutfak masrafınız nasıl?
Vallahi gene de bir şey demiyorlar. Zaten bunun sonucu bir iyiye varacak diyorlar. Ne desinler?
Teşekkür ederiz teyze.
He.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardın?
Sabırlıklar dilerdim. <laughs> Bir şey sormazdım.
Niçin?
E kolay mı 20 yıldır bir ülke yönetmek? Biz 3 çocuğu yönetemiyoruz. Sen 85 milyonu yönetmeyin kolay olduğunu düşünmüyorum yani.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardın?
Erdoğan mı? Erdoğan'a ne söyleyeyim? Valla bilmiyorum ki.
Ne sorardın, ne söylerdin, ne iletmek isterdin?
Erdoğan'a. Erdoğan'a ne söyleyeyim bilmiyorum ki. Valla işte. Valla benim politikayla alakam yok.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz, Almanya'da mı?
Yo.
Aksan.
Danimarka.
Danimarka. Türkiye'ye gezmeye geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Yaş kaç?
19.
19. Arabanız, eviniz var mı? Genelde konuşuyoruz gençlerle.
Var. Var.
Gurbetçilerin 19-18 yaşında arabası evi oluyor diyorlar. Doğru mu?
Doğru. Evi değil de arabası oluyor.
Arabanız var mı peki?
Arabam var.
19 yaşında araba aldın.
Evet.
Ne kadar aldın?
Parayla.
Ne kadara? Kaç euro?
Rakam mı?
Evet.
Yani euro her zaman değişiyor, onun için bilmiyorum.
Hatırlamıyorsun.
Hayır. <laughs>
Almanya'da, Danimarka'da genç olmak nasıl bir şey peki?
Çok güzel bir şey.
Güzel bir şey. Türkiye'ye geldiniz. Ne kadardır buradasınız?
Yani 3 haftadır buradayım.
3 haftadır buradasınız. Ne kadar harcama yaptınız?
Yaptım biraz işte.
Yaptınız. Peki, teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Sayın Erdoğan karşınızda olsa ona ne sorardınız?
Ona Allah uzun ömür versin derdim. Bir yüzyılda yaşasın.
Bir yüzyıl daha yaşasın derdim.
Evet.
Az önceki muhabbeti duydunuz mu?
Yok.
19 yaşında araba alan bir Danimarkalı genç var.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Araba alabilir ama o kendi kazancıyla almamıştır ki. O öyle şeylere bakmayın. O sadece %10'u olabilir, alabilir baba parası, dede parası yiyenler. Onu öyle bakmayın. Bakmanız gerekir yani. Öyle bakarsanız Türkiye'de %10 çok büyük zenginler var. Yani işte nasıl desen ister koç, ister bilmem ne, onların da oğulları var. Genç yaşlarda arabaları olmuştur. Siz de öyle birine denk gelmişsiniz.
Pekala, teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.